Vedat Muriqi'nin Lazio'ya transferi Fenerbahçe tarihine geçti. Lazio'ya 17,5 milyon euro karşılığında imza atan Kosovalı golcü, Sarı lacivertlere en çok bonservis bedeli kazandıran ikinci futbolcu oldu. Listenin zirvesinde ise Elvir Baliç var. Bosnalı forvet 1999 yazında 21 milyon euroya Real Madrid'e transfer olmuştu. Muriq'in arkasında ise 16 milyon euroluk bonservis ücretiyle satılan Musa Sow ve Elif Elmas var. 12,5 milyon euroya Sevilla'nın yolunu tutan Simon Kjaer ise 5. sırada yer alıyor. Sarı lacivertler 2018 yazından beri 58,5 milyon euroluk oyuncu satışı yaparak söz konusu süreçte Türkiye'de en çok bonservis geliri elde eden kulüp oldu. Fenerbahçe, Muriç, Elif Elmas, Josef de Souza, Giuliano ve Fernandao'nun satışlarıyla önemli bir kaynak yarattı. Süper Lig tarihindeki en pahalı oyuncu satışını ise Beşiktaş yaptı. Siyah beyazlar 2018'de Cenk Tosun'u Everton'a 22,5 milyon euroya satarak rekor kırmıştı.